Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben delirmek üzereyim.
Hasan Öster.
Çünkü arkadaşlar bakın bu videoyu çektim. Yani videoya başladım. Yani bastım şeyini. Ücretsizini tam birinci ücretsizini bastım. Gitti bana gardiyanı verdi. Tek de bak. Daha onun ücretsizini basmadım. Yani ücretsiz dedim. İndirimli halini basmadım. <clears throat> Sonra ne olsa beğenirsiniz arkadaşlar. Tablet kapandı. Video gitti. Yani bütün işler beni bulur ya. Vallahi arkadaşlar ya. Varsa bir tablet sponsor arkadaşlar olmak isteyen bana bulsun. Video çekip edit yapabileceğim bir tablet, orta düzeyli. Vallahi yoruldum ya böyle şey yapmaktan ya.
Yorgun.
Neyse başlayalım hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ama tek de vermesi çok hoşuma gitti gardiyanı. Bu iyi mi dalalet kötüye mi bilmiyorum. Bakalım ortadan belki de şeyi de alabiliriz.
Yare yare Leyla meni yare.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar silah şeyini vermesin bize. Birer de vermesin de böyle üçlü beşli bir şey versene oğlum. A full birli veriyor, olmaz ki ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
E arkadaşlar böyle olmaz. Vallahi olmaz, bu ne? Oğlum saçmalama. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Arkadaşlar her onlu da yani her onlu da en az bir kere şey vermesi lazım. Ha 5 iyi. En az 10 tane jeton vermesi lazım her onlu da. En az. Lan salak mısın ya? Abi bu ne? Çok az şey gidiyor, haberiniz olsun.
Ya o.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu çeken galiba Free Fire şeylerinde ikinciyim veya üçüncü olabilirim. Biraz video gününü beklediğim için normalde dün çekecektim de video günü aksatılması, yani bir gün video, durun bekleyin. Hani bir gün video gidiyoruz, bir gün şey olarak gidiyoruz ya. Nasıl diyeyim size? Yayın vesaire gibisinden yapmaya çalışıyoruz. Yani video atmıyoruz anlayacağınız kadarıyla. O yüzden şeyi bozmayayım, düzeni bozmayayım diye atmadım. Yoksa ilk bile biz atardık. İlk Serkan abi atmış. Bizi izlemiyordur ama izliyorsa da selam olsun Serkan abiye. Önüne falan düşerse yorumlarda selam yazmayı unutma abi.
Lan alt 5 bu güzel verdi bak. 10 bayağı verdi, 14 verdi üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yine duvar verdi oğlum. İnşallah jetona dönüşüyordur ha verdiği. Duvarı bu kadar kolay mı veriyor abi? Hadi lan beşli ver la. Jetona dönüşmüyor abi, saçmalığa bak. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim. İyi veriyor şu anda. Yani çok kötü değil arkadaşlar. Beşli verdi, iyi. 6 7 8 13 14. İyi, 17 verdi, iyi. Böyle böyle verirse çok iyi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elmas bitmeden yaparsa, verirse bize bunu şeye de çevireceğiz. Neydi onun adı? Şu kanat var ya, kanat hareketi. Onu da çevireceğiz. Elmas biterse de başka video kalır artık. Çünkü arkadaşlar yüklemeleri de yapmıyorum. Aylık abonelik açıp oradan gelen elması bekliyoruz. Fakirin yüzü gülmüyor yine.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Aa vallahi 1000 elmas gitti. Yani 1000 elması geçti. 1100 elmas gitti şu anda. Ve başını alacağız. Bu ne oğlum? Hiç jeton vermedi lan.
Ben amına koyayım.
Ay anasını avradını. Vallahi billahi böyle iş olmaz ya. Abi şu anda 17'yi vermezse bu oyun gaydir.
Oh my god.
3 kaldı 14. 10 vermeyecek. İyi tamam güzel. 9 kaldı. 8 kaldı. 7 kaldı. Oyun gaymiş arkadaşlar.
Gay.
<laughs>
What? What the fuck?
Neyse bir 150 daha basalım. Bismillahirrahmanirrahim. MP40'ımız hayırlı. Bak 5'li verir şimdi de. Çakal. <coughs> Arkadaşlar hastalığı hala atlatamadım. Biraz daha var.
Anlıyorum.
Bak şimdi oğlum bunu bir yıl önceki el verseydim. Bak şimdi ne verdi bak. 16, 17, 18, 19, 20 verdin ya. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar MP40'ımız hayırlı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya verdim dur ya. Arda dur. Ne güzel şurada videoya devam ediyoruz. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. MP40'ımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Vatana millete.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Bu arada bu MP40'ın şeyini verdi mi acaba? Şeyinin neydi adı onun paketini? Ya paket dedim arkadaşlar şöyle hani geçenkinde verdi ya şey olarak. Hani 30 tane verdi. Bunda verecek mi? Çünkü MP40 Cobra'mız var. Kalan şunu üçüne de şunu alacağım arkadaşlar, UMP'yi. Çünkü ikisinin de Evo'su var diğerlerinin. Ancak gördüğünüz 500 elmasımız kaldı. Bunları da hemen iç edelim şurada. Yok edelim bunları. Hangisi mevcutsa onu sileriz. Neyse şunu sil. UMP'de bu iyiymiş lan. Şu kızı sil. Karşılıklı sildim. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hiç uğraştırmaz verir. Vermeyecek. Zaten beni bir kere uğraştırmayan şey yok ki. Silah yok ki. Veya ne bileyim hareket hareket vermez ki abi. Ben hareketi 100 yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Ya bir durun la. Vallahi bir durun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok yine vermedi. Bunun gitmesine biraz daha var. Tahtı mı denesek ki? Bu değil. Tahtı mı denesek şunu? Şu zaten mevcut hepsi. Bakın bismillahirrahmanirrahim. Ya abi yapacağın işin
Sikeceğim yapacağınızı şey ya amına.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Ama ben şeyi daha çok istiyorum arkadaşlar, bu hareketi. Kanat manat fasafiso bu ne oğlum, çok iyi baksana, takımla yapabiliyorum bir de. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan ver lan. Abi bizi uğraştırmayın lan, bir kere de uğraştırmayın lan oyun.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Bir de gidelim lan. Çakal. Bismillahirrahmanirrahim. Virme tamam mı? Sakla çeyizine. Tövbe estağfurullah bak sinirlendim. Devrem bir dur abim ya, bir dur ya.
Abicim beni bir bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Anana vir. Peti anana vir. Yavşan çocuğu. Bir de şunu deneyelim arkadaşlar bari. Bismillahirrahmanirrahim. Bir altı yaramaz da ikisi de.
Bak abi bir kere de birse var ya şurada dişimi kırıvereceksin ya. Son deneme, başka da denemem yeter, zaten deneyemiyoruz. Bak mala gördün mü malı? Neyse arkadaşlar sinirlenmeye gerek yok. O kadar sinirlendikten sonra benim kendimi avutma şekli. <laughs> Arkadaşlar Evo MP40'ı aldık. Yeni Evo'muz daha doğrusu. Ama ben Kobra'yı kullanma taraftarıyım. Daha iyi bence Kobra'mız. Yükseltmeye gidemeyiz. Yükseltmeyi başka zaman yaparız arkadaşlar. Bilginiz olsun. En azından iki seviye yapalım. Baksana ölüm havası çok hoş ya. Baksana ritim ritim tutuyor. Çık çık. Haklama sayısı. Oha bir de bu pompalıyla haklama sayısını sayıyor. Baksana. Yani 3'ten sonra ben bunu kullanabilirim belki. Baksana abi sayma var lan. Çok iyi değil mi lan? Harbi çok iyi.
İyi.
Eğer ki 3 seviye yaparsak arkadaşlar bunu kullanırız. Yapmazsak da kime kalmış? 13 tane Evo'muz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu UMP bir gelse UMP'yi de alacaksın geri de. Hepsini almış olacaksın. M1887 de alacaksın. Yumruğu almam arkadaşlar bir altı yaramaz. Ama ucuza mucuza gelirse bakarız. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz şöyle güzelinden birer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video like attıysanız yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Video hakkındaki yorumlarınızı, nasıl içerikler çekelim. O gameplay yazanları görüyorum şimdiden. Abi gameplay çek. Challenge çek. Arkadaşlar tablet sıkıntılı. Telefon zaten Allah'a emanet yaşıyor kendi kendine. Bakalım arkadaşlar biraz daha böyle elmas harcama, kutu açılımı, ne bileyim hesap tanıtımı vesaire devam edelim. Ondan sonra geçen sezon bir şey denemiştik. Avrupa çıkma denemiştik arkadaşlar. Bu sezon deneyemedik çünkü çalışıyorum. Şey bende değil ama usta olduk geçen sezon en azından. Geçen sezon niye kasamadık? Çünkü arkadaşlar benim gerizekalı arkadaşlarım var.
Oo, mastika mastika. Oo, sigarası Marlboro.
Ben tek bir kasmama rağmen dedi ki gel takım yapalım, gel takım kuralım. Takımla birlikte ben eksi 72 falan yedim. 2-3 oyunda. Neyse arkadaşlar konu bu değil. Video beğenmeyi unutmayın. <laughs> Videoyu da paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Ekstra bilginiz olsun.
Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Bay bay.
My friends call me Hattrick. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.